Saniye içerisinde kendini tamamlıyor.
Hı hı. Peki uygulama alanlarına baktığımızda nerelerle karşılaşıyoruz? Şimdi başlangıçta dedik ki hem yaşam alanlarımızda hem de dolayısıyla faaliyet gösterdiğimiz alanlarda dedik ama siz nerelerde uygulama yapıyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Nerelerden daha çok talep gelmekte?
Şimdi Mehmet Ali Bey, şöyle bir durum var.
Biraz da bunlardan bahsedelim.
İnşaatlardan yola çıkarsak temel izolasyonundan başlıyor. Kat arası, dış cephe, içten dışa gelen duvarlar, açık teras, çatı gibi yerlerde kullanılıyor.
Hı hı.
Onun dışında besi çiftliklerinde, soğuk hava depolarında, soğuk taşımacılıkta gibi, yani hani kısacası izoköpükle ilgili yalıtıma ihtiyaç duyulan her yerde izoköpük malzemesi rahatlıkla kullanılabiliyor.
Hı hı. Tarımsal amaçlı da kullanılabiliyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki besi çiftliklerinde çok fazla talep var bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Besi çiftliklerinde de çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Endüstriyel tesislerde, trapez saclarda izolasyon konusunda çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Şimdi 9 yıldır faaliyet gösteriyorsunuz firma olarak ama hem uzun hem de bir o kadar da yeni bir süreç.
Tabii ki.
Dolayısıyla acaba ürünü kabullendik mi? Yani yıldan yıla, günden güne artan taleplerle karşılaşıyor musunuz? Yoksa halen yeterli bilgiye ulaşıma sahip değil miyiz? Böylesi bir üç etkeni bir arada barındıran maddeyle ilgili olarak.
Şimdi İç Anadolu bölgesinde malzeme kabullenilmiş durumda.
Hı hı.
Yani çok fazla derecede talep var. Ama İzmir bölgesinde ben programın başında söylemeyi unuttum.
Hı hı.
Yaklaşık biz 6 ay öncesinde İzmir'de faaliyet göstermeye başladık. Şimdi İzmir bölgesine bizim gelmemizdeki sebep şöyle. İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde normalde insanlar soğuktan korunmak amacıyla bu yalıtımı yaptırıyor.
Evet.
Ama İzmir'de tam aksine yazları çok sıcak geçiren bir memleket. Öyle olduğu için sıcakla ilgili yalıtım konusuyla ilgili de İzoköpük firması 6 aydır burada hizmet vermekte. Bugüne kadar güzel projelere imza attık. İnşallah bugünden sonra da adımızı duyurma çalışmalarıyla inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Şu anlık talepler iyi yönde gidiyor.
Peki ürünün kullanımında verimlilik elbette ki en esas amaçlardan bir tanesini oluşturuyor.
Kesinlikle.
Bu konuda ne gibi sorularla karşılaşıyorsunuz? Hem onu sormuş olayım hem de aklıma gelen sorulardan bir tanesi ürünün uygulanmasında ve geriye dönüşünde tabii ki alanın büyüklüğü, çok katlı olması ya da yapının betonarme ya da çok farklı sistemlerle oluşuyor olmasının ne derece önemi var?
Hı hı. Hı. Şimdi şu şekilde, ürünün uygulanma alanları plastik içinde malzeme her şeyi tutuyor. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Artı metrajın büyük olması, alanın büyük olması, şöyle ki yaklaşık günlük uygulama hızımız 1000-1500 metrekare. Yani bu bahsettiğim alan normalde diğer başka bir yalıtım malzemesiyle yapılmaya kalktığı zaman da, örnek veriyorum 1000 metrekare bir alanı XPS'le siz yalıtmaya kalktığınız zaman yaklaşık bu 1-1,5 ay gibi bir süre.
Metrekare. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim malzemeyle, yani izoköpük malzemesiyle 1000-1500 metrekarelik alanı yaklaşık 2 gün içerisinde tamamen teslim ediyoruz.
Hı hı.
O şekilde kullanılabiliyor.
Peki verimi düşünüldüğünde binanın çok katlı olması herhangi bir olumsuz etken yaratıyor mu?
Çok katlı olması herhangi bir olumsuz etken yaratmıyor.
Hı hı.
Sadece dış cephe kaplamalarında püskürtme sistemiyle yapıldığı için yüksek katlı binalarda dış cephe kaplama olayına fazla girmiyoruz. Çünkü yükseğe çıkıldıkça rüzgar arttığı için fazla düzlük sağlanamıyor. Ama onun dışında çatılarda, bodrum garaj tavanlarında, inşaat temellerinde, kör cephelerde çok rahatlıkla kullanabiliyoruz malzemeyi.
Hı hı. Şimdi tarımsal işletmelerden söz ettik ya da çok farklı uygulamaları konuşacak olursak, örneğin ben biliyorum ama izleyicilerimiz de belki merak ediyor olabilirler, bilgilendirelim. Saç üzerine de uygulanabiliyor benim bildiğim kadarıyla.
Tabii ki trapez saca.
Hı hı.
Şu an örnek veriyorum, önceden yapılmış halihazırdaki bir fabrikayı düşündüğünüzde veya bir besi çiftliğini düşündüğünüzde çatısı kapalı trapez sac şeklinde. Bunun yani bir yalıtım sıkıntısı olduğunu düşündüğü zaman bunu değiştirmeye kalkması için örnek veriyorum bunu söktürmek için belirli bir maliyet harcıyor. Daha sonrasında trapez sac yerine yalıtımlı bizim panel sac dediğimiz arası köpüklü saclar var. Onlardan döşetiyor. Bu da çok yüksek maliyetlere sebep oluyor. Aynı zamanda yaklaşık bu size bahsettiğim süre 1000 metrekarelik bir alan üzerinden gidersek nereden baksanız bir ay gibi bir süre. Ama biz izoköpük malzemesiyle yapacağımız zaman işletme hiçbir şekilde durmuyor. Direkt püskürtme sistemiyle sadece alttan veya üstten rahatlıkla tek parça şeklinde uygulayıp yerin yalıtımını sağlıyoruz.
Peki uygulamanın dolayısıyla ürünün kullanım süresine baktığımızda bununla ilgili olarak ne söyleyebiliriz? Öyle sanıyorum bu da en sık karşılaştığınız sorulardan bir tanesi.
Şimdi yapılan laboratuvar sonuçlarında malzemenin ömrü 2,5 asır çıktı.
Evet.
Yani bu 2,5 asır, yani bu da bir binanın, çok iyi bir binanın ömründen daha uzun bir süreye tekabül ediyor.
Hı hı. Asır. <laughs> Hı hı. Evet.
Yani 2,5 asır ömürlük bir malzeme diyoruz biz izoköpük malzemesi için. Şimdi şöyle bir durum var. Yalıtım yaptırılırken az bir para verilmiyor. Netice itibariyle yalıtım tabii geri dönüşümü olan bir para.
Hı hı. Elbette.
Ama netice itibariyle doğru yalıtım yaptırılırsa bir defa yaptırılır, ömür boyu kullanılır.
Peki ürünü yaptırdıktan sonra kullanırken tüketicilerin dolayısıyla dikkat etmesi gereken hususlar var mı?
Ya şimdi anlayamadım. Bir daha alabilir miyim soruyu?
Şimdi ürünü uyguladık binalara ya da kullanım alanlarına nereye isteniyorsa.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra tüketicilerin ya da kullanıcıların, müşterilerin de diyebiliriz, kullanımında hassasiyet göstermeleri gereken bir nokta var mıdır?
Hı hı. Şimdi
Örneğin ürünün üzerine herhangi bir şey takılmaması, parçalanmaması vesaire gibi uygulamalar.
hı hı. Anladım, anladım. Bu tür sorular da çok geliyor.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, evimin üzeri teras diyor. Yani açık dam diye biz hitap ediyoruz. Evimin üzeri teras diyor. Ben işte oraya yaptırdım bu malzemeyi. Üzerine işte tekrar çıkıp masa kurup işte mangal yapabilir miyim falan tarzında sorular geliyor. Şimdi netice itibariyle yaptığımız malzeme bir yalıtım malzemesi.
Evet.
Yani beton bile bugün delinirken bu malzeme her ne kadar sert olsa da sivri bir şeyle vurduğunuz zaman veya üzerine bir yük verdiğiniz zaman ister istemez yırtılmalar olur. Hani bu konuda hassasiyet göstermek lazım. Üzerinde çok rahatlıkla yürünebiliyor ama sivri uçlu bir şey geldiği zaman üzerine Herhangi bir kırılma veya yırtılma söz konusu olabilir. Bu konuda da hassasiyet gösterilmesi lazım.
Ki siz de bu konuda gerekli bilgilendirmeleri yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Kesinlikle, tabii ki, kesinlikle, kesinlikle.
Alper Evciler, çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Fonksiyonel bir ürüne benziyor.
Evet.
Umuyorum ki faydalanırız. En azından bilgi edinmek anlamında sizinle irtibata geçebiliriz.
İnşallah.
Bu konuda da internet siteniz üzerinden de size ulaşarak hem bilgi sahibi olabilirler hem de iletişime geçebilirler.
İnşallah. Evet.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Alper Evciler'le birlikteydik. Bugün Ege Finans'ın ikinci bölümünde de telefon hattımızda Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan var. Borsa İstanbul acaba güne nasıl başlıyor?